Süleyman, yeni sezonun hazırlıkları devam ediyor. Nasıl gidiyor? Neler söylemek istersin?
Öncelikle hoş geldin abi. İyi akşamlar. Yeni sezon hazırlıkları ciddi bir şekilde şu anda 4. haftaya girdik galiba. Şiddet, yoğunluk arttı. Güzel geçiyor. İyi çalışıyoruz ve emeğimizin karşılığını sezon sonunda alacağımızı düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde.
Yeni sezon nasıl bir Denizli İdman Yurdu olacak?
Ya yeni sezonda göze hoş gelen bir futbol sergileyen takım olacak diye düşünüyorum. Hocamızın da isteği bu yönde. Mücadeleci, yılmayan, genç, tecrübeli, karışık bir takım olduk. Dediğim gibi göze hoş gelen ve izleyenlerin de memnun olacağı bir takım olacak diye düşünüyorum.
Hedefi ne olacak?
Hedefi şampiyonluk. O yolda ilerliyoruz şu an. Hani zaten gelen arkadaşlar da hani proje anlatıldı, o şekilde geldi. Şu anda herkes onun bilincinde olarak çalışıyor. Çok şükür herhangi bir aksaklık da yok. Devam ediyoruz.
Peki, başarılar.
Sağ olun, teşekkürler.